S A S. Merhabalar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ya günlerdir bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz. Oraya git, buraya git. Bin bir türlü server değiştirdik ya. Yeter, biraz şöyle bir kendi serverımızda takılalım. Aha oğlum, gizli anasını satayım. Gizli stoğum gözüktü. Peki neden her şeyin en iyisi yerine en kötüsünü yapmayı başarırız? Her şeyin en iyisini yapmak dünya standartlarında artık normalleşmiş olduğundan dolayı olabilir. Yani dünya dediğimiz artık konjektürel olarak baktığımızda freaky show olarak tanımladığımız, gavurların bu şekilde tanımladığı daha ucube hangimiz gözükebilir kısmına evrildiği için yapacak bir şey yok. Bütün sosyal medyalarda, şarkılarda vesaire vesaire buna doğru bir evrimleşme söz konusu. Tezimi OnlyFans hesabımda daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Çok bilimsel konuştum, cıvıtmam lazımdı hemen, iyi oldu. Madde bağımlısı gel buraya. Agartha 1'deyim, çabuk gel. Gel buraya madde. Çabuk gel Agartha 1'e. Agartha 1'e gel. Evet, Genie ve Genie Hammer vereceğim. Slottayım Titan'da. Oğlum ayağına kadar gelelim mi lan bir de lollik. Bırakırsam yatarlar reis demiş. Neredesin sen? Ben sana şimdi para vereceğim, sen gidip alacaksın ama Genie ile Genie Hammer'ı. Ben yapamam mı? Esland'tasın ve Humansın. Doğru muyum? Bir tane Genie'ye bir tane Genie Hammer alacaksın bu parayla. Sana da sözümüzü tutmuş olacağız inşallah. Olur mu? Bizzat ayağına getirttirdin beni lollik. Allah kahretmeye seni. Tamam tamam oğlum, sen olduğunu biliyoruz. Geçen geldin ya yayında. Bu 1+1 bitmeden ben de bir çar kasmak istiyorum. Sadece o ek kasma işlemlerini özlediğim için yapacağım bunu. 1+1 bitmeden bir okçu yapmayı düşünüyorum yani işin açıkçası. Bakalım yarın neler olur neler biter. O okçuyla ne yaparız daha sonra hiçbir fikrim yok. Sıfırdan falan da olmayacak. Önce bir BP kasayım dedim. Sonra dedim ki ya BP ile beni şimdi teklerler meklerler, gerek yok. Okçuyla da teklerler de <laughs> en azından kaçabilirim. Haritada yapmayı düşünüyorum ya. Şimdi Warrior falan burada ya. Başımız belaya girerse hem bir de Uruk Blade'ler, Uruk-hai bilmem nereler, buralara bir gitmek istiyorum ya. Bir bakacağım bakalım oyunun durumu ne. Yani son günlerde hepinizin dikkatini çekmiştir. Allah'ın bildiğini kuldan saklamaya gerek yok. Bayağı bir oyunda illegal program kullanan arkadaşların artışı söz konusu. Bak bununla Genie ve Genie Hammer alacaksın ha madde. Ona göre. Kaytan bıyıklım hoş geldin diyor. Eyvallah kardeşim. Bak dediğimi unutma. Ya bayağı bir gitmek görmek istiyorum. Kendi gözlerimle. Belki oyun yönetimine de gösteririz durumu. Çünkü eğri oturalım doğru konuşalım. Her ne kadar bu oyunu seviyor olsak, arkasında dursak da, eğlensek de bu oyunla, oyun yönetiminde ilgilenmesi gerektiği gibi bir söz konusu durum var. Göstermemiz lazım. Topçular olmasaydı ben de bir 3200 cash çekip eşlik ederdim. Sevgili dostum gel. Bu tarz durumlar olmasına rağmen yapıyorum bunu. Yapma sebebim hem kendimi mutlu etmek, exp kasmak istiyordum. Bu oyunun en sevdiğim kısımlarından biridir çünkü exp. Hem de biraz da oyunun durumunu oyun yöneticilerine de gösterelim abi. Char ve item satışları nerede oluyor reis? O pazar ürün yerleştirme. 19 yıllık tecrübe. 10 numara 5 yıldız. O pazardan hemen girip güvenle hızlı bir şekilde tak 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 aldığın, bak gold bar mı alacaksın? Knight Online kategorisi. Tak gold bar girdin. Buradan sipariş verdin. Sınırsız istediğin kadar. Cash mi alacaksın? Tak zaten Knight Online'ın resmi cash bayilerinden bir tanesi kendisi. Premium mu alacaksın? İstediğin premium. Hemen alıyorsun item. Bak her serverda. Bak buradan bakıyorsun. Sınıfı varıyor. Warrior this. Tamam. Server Ne? Agartha. Tak dedim, filtrele dedin. Hemen geliyor sana burada. En eskiler, en yeniler, en yüksek, en düşük. Her şey var. Her şey var. Hiç sıkıntı yok. Buradan istediğini alabilirsin. Fiyatlara bakabilirsin. Her şeyi ünlem Kopazar yazarak güvenli halledebilirsin. 9 Raptor niye lazım oldu bir anda?
Bizim arkadaşı lazım ya. Onu sattıktan sonra ekipten bir çocuğa lazım oldu. Ona da söz verdim geçireceğiz diye bakalım.
Söz verdin geçireceğiz diye.
Aynen öyle.
Abi sen bizi niye böyle boyunduruk altında bıraktın?
Geçecek geçecek.
Anvil bu akşam ya bize lollik yaparsa?
Bu sabah bir Rock Kit'in kafalık 9 bastım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir de Camadar 9 geçti.
Güzel. Ne kadar ediyormuş ikisi?
Rock kafalık 17-18K galiba.
Güzel. Geçen bir güzel gitti upgrade. O zaman aldık da. Çarın bir şansını açtık aslında. Devamı gelir bence.
Açtıktan sonra devamı geldi işte. 2 tane 9 geldi peş peşe. Aynı gün aynı saat.
Herkese birer Raptor kampanyasını başlatmış durumdayız. Kardelenler için.
Saltua'da C'de 9 sözü verdim.
Bu ne? Hanguk 14, Lugia 8. Ne yapıyorsun sen bunları?
Basıyorum abi. Geçiyor.
Oğlum Raptor 130M olmuş. Ne diyorsun ya? Şaka yapıyorum. Artı bir Raptorlar.
Burayı taş kırdım da sabah onlar düşüyor.
Bu ne ya? Kanka burada bir CHD var. Artı 6.
O C'de işte arkadaşın onu 7'ye istiyor. Oradan 8'e vuracağız.
Ne taşı kırdın kardeş sen? Sabah sen bayağı teşviki mesai yapmışsın yani.
Yok. Yok, çok fazla değil.
Bunlar mesela loose.
Gerçekten çok şanslıydık.
Bak Old Draki Box kırılmış.
Bak
Lust yani BF taşı kırılmış. Düz gem kırılmış. Ben görüyorum bak.
30 Ultra 2, 30 Silver Gem.
Şu Eagle Eye'lardan bir tane 6-7 çıkaralım da bizim dünyaya vereyim ben.
Olur olur.
Hem de dünyaya sözüm var Eagle Eye. <laughs> Hepimiz birine söz vermişiz. Naneyi yemişiz Serhat. Oğlum Raptor'un piyasası artmış bizden sonra.
Duydular ya geleceğiz diye. Az önce ben 118'den 120'den topladım ya.
Hayda.
Yeni mekan yaptım, oraya gideceğiz.
Ne diyorsun? 125'ten Raptor vereyim. Kaç tane var Raptor? Arkadaşlar 125 pazar fiyatı zaten bunun. Yani bir güzellik yapın. 120'den verin yani şu Raptorları, ne olacak? 122'den mi alıyorsun? Nasıl ya? 125 diyorlar. Ver hadi ver. Sen miydin Raptor'u alan, 120'den verirdim bileydin demiş. Ver 120'den. Ben baktım buyu da aşağı yukarı o fiyatlar arasında. Ben araya bir tane altı sıkıştıraydım be kanka demiş. Ya altı sıkıştırırsa bir daha o ticaret olmaz. 125, 250, 375. Benim matematik bitiyor yavaş yavaş. 5 tane varmış. 4, 5.
625.
625 mi?
Aynen. Treni acayip zamlamıştı bu arada.
Trina iyi ya bence.
90 Sabah ben 101'den 102'den topladım ya.
Abi pahalıymış. Trina falan satan var mı dostlar? Kaç tane 7 aldın? Saymadım ki. Kaç tane 7 aldık biz? 50 GB'lik aldık işte. Trina'sı itemi 50 GB tuttu hepsi. Bir şey olmaz. A3'e girip sıra bekleyeceğimiz arkadaşlar bir ikem kazansın. Yapacak bir şey yok böyle şeylerde. Bugün 110'dan aldım diyor Serhat. Duymuyorsunuz mu? Neden 8 Raptor alıp basmıyorsun? Daha mantıklı değil mi? 8 Raptor 5-6 tane deneyebiliyoruz. Bu şekilde belki daha çok geçer. Bir ikincisi de zevk almak. Yani olayımız bu işten zevk almak. Şimdi sen ne diyor musun ki Serhat 9 Raptor sözü verdi de 9 Raptor alacak parası yok. Var tabii ki. <laughs> Solmadan gel artık. Evet Yakuza Bey.
Hmm.
Siftahı açayım mı abi?
Siftah senden bereket Allah'tan kardeş.
Abi 3 ve 9.
3 ve 9 slotlar. Pazarı nasıl buldunuz beyefendi?
Pazar
Bu çocuğu da olur.
Hangi server? Agartha beyler. Bak böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
İlkten mi geldi be?
Ya sen var ya
Vay be maşallah.
Ben bu oyunu biliyorum.
Yakuza
Ben gidiyorum, iyi akşamlar.
seni eve böyle hapsedip sabah akşam upgrade yaptırasım geliyor.
Gel abi. Boz camadan al gel.
Bozacağım gidiyorum canım. Dostlar şu yemi bir kapatma işine girelim. Bugün çok zorlanırız. Aleykümselam. Yine aynı şekilde dönelim oraya. Önce bir şunları yollayalım. Hadi bakayım. Bak ruhum. Ben de hastaydım. 3 gün yager içtim. İyi geldi diyor. Yager iyidir. Şöyle bir bulaydık da biz de içeydik ama. Bastığın on olsun kardeşim ne. Eyvallah sağ olasın. Evet abi hastalardan alalım.
1 ve 8.
Abi 1.8 geldi. Şöyle bir tane preview'imizi attık güzelinden. Tam ayrıldık derken. Çünkü sen der demez çölüme yağmur oldun.
Şşt. Sakin olun lan şerefsizler.
Oğlum!
Abi geç geç hasta. Abi hasta var mı chatte? Lütfen rica ediyorum.
Beyler hastası, efendime söyleyeyim herhangi bir sakatlığı olan varsa slot verebilir.
<laughs>
Bugün güzel gidiyor. Var mı abi sıkıntılı olan?
Hmm.
Hafiften burnum akıyor ama olur mu hocam? Bana bir bakarız.
Hmm.
Biraz daha hasta varsa. Önce onları bir alalım. Evet 2'de 2. Berat.
Vallahi hastaları şu an ekibe yazıyorum. Hasta olan varsa gelsin diye.
Hastayız yatakta tedavi edeceğim demiş.
Sen ne?
Abi sen bas itemi, biz güzel ablalar buluruz tedavi edecek. Allah'ım sana diye de bulaştık. Sana hastayım olur mu demiş. Aman yengen duymasın. Şimdi la o niye artı 8 alıp denemiyorsunuz <laughs> diye. Şu an ısırıyor, yastığı ısırıyor.
<laughs>
Gaza girip anvil'e gitmeyin beyler. Bankada 6x şart 6 var. 7'ye atmaya korkuyorum demiş. Dostlar yayıncı destekli bu. Öyle diyorlar ya. Oğlum 1000 tane denemişiz yayında. Adam 2 tane geçirdik diye şey diyor. Yayıncı destek abi diyor. Abi istihdam budur işte, çitinciye kazanıyor, jamadarcı kazanıyor, sen kazanıyorsun demiş. Abi işte bu. Alın verin, ekonomiye can verin.
Bu arada ikinci camadar 8'e geçecek ya.
Ne diyorsun ya?
Geçecek. İkincisi 3'e koydun geçti.
Hadi bakayım.
3'e koyacağım.
Bak.
3'e koydum geçtim bir anda peki.
Aynen.
Olsun, olacak şimdi. Bak izle. Hop.
Serhat'ı banlayın hemen.
Evet Saltuk yaz bakayım.
Zamanın eli değdi bize. Sendeyiz madem hastayım diyorsun. 4 trina 6 buz 3 preview demiş. 4 trina 6 buz. Başka yer başka zaman. Sensiz ömrüm. Camarat sen tam hasta değilsin. Ben sana söyleyeyim.
Saltuk.
Sen iyileşme evresindesin muhtemelen. Yaktın bizi. Nasıl olacak? 2-5 tertemiz demiş. 2-5 yaptık. Tam da Müslüm Baba'yı bekledik. Böyle her şeyi al bana geri ver. Bir şansım olsun dediği zaman. Zamanın eli değdi bize. Bu da olmadı. O zaman Serhat'ın var mı?
Sen bir abdest al gel.
Her zaman biliyorsun 5-8.
5-8 hastasıyız dedi. Geç.
2-8'e çevirelim onu.
Artık geri ver, geri veremez tıklarını.
Abi yok.
O zaman erkek slotu 1-2 geçmezse adresimi veriyorum demiş. Her şeyden önce kullanıcı sözleşmemizi imzalıyor musun? Çete imzalıyorum nokta yazman yeterli.
Furkan Bey ekibimiz hazır bu arada. Araçlar çalıştı.
Ekibimiz evet.
Hı, hazır.
Hazır bilgisi geldi şu an kulaklığımdan. Sen de hazırsan imzalıyorum dedi. Bizim upgrade'lerde durum şöyle hasıl oluyor. Slot veriyorsun. Eğer geçmezse bizim Buffy ekibimiz var. Geliyorlar, Buffy'liyorlar. Bilginiz olsun beyefendi.
<laughs>
Kendileri gayet profesyonel bu konuda. Geçenlerde hizmet verdiğimiz bir arkadaşım hala ah oh yazar chatten. Bir ikilik slot Önerisini ciddiye alıyoruz ve enter'a basıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Komik Bey. Bastım. Hadi bakalım. Derken Komik mabadını kurtarırcasına erkek slotunda basıyor ve bütün mal varlığını anvil'e koydu ve kazandı.
Evet. Tebrik ederim. Gerçekten kurtardı.
O zaman ben kimi bafiliyorum demiş. Beyefendi böyle bir hizmetimiz yok kullanıcı <laughs> sözleşmesinde. Ne yapacağım, beni mi sikeceksin ama?
<laughs>
Komik sen de bokunu çıkarma. Burada tebrik ettik, daha ne yapalım? Adam mabadını koydu ya. <laughs> Daha ne olsun. Basma hakkını sayıyor musun kanka, bitmesin hakkın demiş. Abi hiç sıkıntı yok. Birnasız 5'e at, benim kıymeti yok demiş. Senin götünün kıymeti yoktu. Bizim Raptor'un var kanki. Var mı beyler? Kullanıcı sözleşmesini imzalarım. Sıkıntı yok benim için diyen. İmzalıyorum diyeni duymadım. Herkes slot veriyor ama hasbelkader veriyor anladığım kadarıyla. Okey.
Şu Verona'nın dediğini ben kabul ediyorum bu arada.
Geçerse senin ekip abonelik atacak hacı. Geçmezse ben atacağım ayın 5'inde demiş. Kaç tane? Verenon sen kaç tane atacaksın? Tamam dur, Verenon'da şu an para konuştu arkadaşlar. Mabat değil para konuştu. 3 trina 5 buz demiş. 3 trina 5 buz. Bakalım geliyor mu? Tak dedik, yolladık. Derken sabah oldu erken.
Abi,
Hayırlı olsun Serhat.
ya Verona bu kadar emin olamaz ya.
Abi nasıl oldu bu iş? Veren onda kurtuldu. Oğlum bugün ekiplere iş çıkmadı ha. Hop şöyle park ettik abi buraya. Anvil'e diyor sıkıntı yaşatıyoruz diyor. Olur. Ekip bugün birine vuracak.
Evet.
Kime? Şu an gözüme çarp. İmzalıyorum dedim mi sen şu sözleşmeyi? Söz namustur değil. Biz imzaya bakıyoruz. Zaten namusu az sonra alacağız belki. Bilemeyiz onu. <laughs> 2 tur sonrası için demiş.
<laughs>
Kral biz başlıyoruz. <laughs> Sen o ışıkları kapatmandan belli. 8 trina 9 buz. Ben don giydim Furkan'ım, sıkıntı yok diyor. Bum da değil. 2 bitti. Çakır. Nasıl hallediyoruz?
Dübüründen Buffy'di, Buffy'di, Buffy'di.
Devam ediyoruz dostlar. Yakuza 5 7.
5 ve 7.
Baktık itemler yanıyor. Yakuza'ya söyletiyoruz slotu. Resi bulunur elbet canım. Yakuza. İtem melek oldu. Yakuza.
Selamünaleyküm. Yer var mıydı?
Ya, ne yeri kardeşim?
Daha yeni geldim daha ben oyun için dedim.
4 trina 2 buz. 4 trina 2 buz. Doğru muyum? Tamam. Evet. Bir çaresi bulunur elbet canım. Quartz Bey çok teşekkür ederiz hizmetimizden. Memnun kaldıysanız ne mutlu bize. Biz vefakar insanlarız Yakuza'cığım. O zaman sözleşmenin içeriği hakkında bilginiz yoktur diye önden bilgi.
Ay, yapacak bir şey yok.
Abi biz bugün <laughs> ne yapıyoruz? Serhat nasılsın, iyi misin?
<laughs> Çar'ın bugün şansı açıldı.
Neşen nasıl?
Çok iyi.
Evet beyler. Bir buz ve iki tırnadan devam demiş. Sözleşme koşullarını okudum. Onaylıyorum. Umarım Azer babam gibi sen de malum iş üstündeyken gitmezsin. Seninle hayatım.
Evet.
Çok gençtin be Berkay'ım.
<clears throat> Tamam.
Ne yaptın kendine be kardeşim? Serhat Bey ekipleri yönlendirelim.
Buffy'di, Buffy'di, Buffy'di.
2 buz 8 trina demiş. 2 buz 8 trina Yaşar. İmzaladım yazdığını görmedim Yaşar ama bir daha yazar mısın? Biliyorsunuz ses ve görüntü yayına gitmektedir. <laughs> Bir mabadın lafı mı olur diyen var. Beyler korkutuyorsunuz beni. Evet sözleşmeyi imzalıyorum demiş. Yaşar Bey neden acı neden ihanet derken Yaşar Bey Mabadını koyduğu bu iddiadan alnının akıyla çıkıyor.
Evet tamam.
Oğlum götü koyan kazanıyor demiş Mert.
<laughs>
O kadar haklı bir şey ki. Demek ki abi insanlardan slot alırken kaybetmesi acıtan bir şey. Evet, Jamadar'ı salladık. Var mı beyler? Slot vereceğim. Mabadıma güveniyorum. İmzalıyorum dedi. Sıradaki talihli mi talihsiz mi ona artık Anvil karar verecek. 9 Trina 8 Bus demiş. Ha, kapı çalıyor, bir saniye. Basıyorum.
Evet, Barış da geldi, güzel.
Ya hak dedik.
8.
Bakalım Mr. Boss'un kaderi ne olacak? Evet, kolay gelsin. 3 Trina 6 bus diyor. 3 Trina 6 bus. Evet, Hypno'cum hayırlı uğurlu olsun. Hypno ah be genceciktin.
Tamam.
Bugün işim var, yarın gelin. Öyle bir şey mümkün değil beyefendi. Bir slot
Tabii.
Bitirdi bitirdi.
alalım senden.
Benden mi?
Evet evet.
Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musun abi?
Ne yapalım Yakuza'cığım?
1 ve 9 yapalım. Sonra en son confirm bastığın zaman değiştir, 1 ve 8'e al abi.
Şöyle yaptım. 1 ve 8 alıyorum şimdi. 1, 8. Şimdi direkt basıyorum.
Evet.
Yakuza. Beyler ben de bir tane atıyorum o zaman.
Evet.
7, 1 diyorum.
Palacığım sana özel direkt ben geliyorum. Bir dakika.
Abi bu benim ilk olacak beyler.
Az bir dakika. Yakuza'dan yeni çıktım. Bir dakika.
Bu şey gibi şu an. Yani ne gibi? <laughs> Ne gibi bu?
Bilmiyorum.
001 numaralı yarışmacı gibi Squid Game'deki. Şey olmuyor arkadaşlar yarışmayı kaybetsem de. Sana izleyiciler mi geliyor? Tövbe de 161 kişi var. Bir şey mi oldu? Neden değiştin? Yavrum benim.
Aa.
Evet beyler, çantayı artık 9'a eviriyorum. Zamanımız geldi. İlk iki tane yolluyorum. Var mı abi? Kullanıcı sözleşmesini imzalarım Furkan'ım. Son iki de şansımı bir deneyeyim. Hayatta kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. <laughs> Bu üstte 2 5. Hadi bakayım. 2 kolay değil. Düş çantaya 8 olarak.
Yandı. Yandı.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Barış.
Buffy Buffy Buffy.
O zaman ben her zamanki slotum 2-8 bu sefer. Her zamanki değil.
2 8.
2-8.
Ha, sen sordun he. Hayırdır Fatih'ten kalmam bir alışkanlık mı?
2-8 hoşuma gitti. Fatih'ten kalma bir alışkanlık.
Hadi bakayım. Serhat, Allah'tan ekip başısına.
Ah.
Başlıyoruz beyler. Abis çitini topluyoruz. Artık 9'a atmamızın zamanı geldi bunları. İşler ciddileşti. Evet beyler, geldik zurnanın zırt dediği o muhteşem ana. Çantamızda şu anda 3 tane 7 Raptor, 4, 6, 7 tane 8 Raptor, bir tane de 8 göğüslük çitin var. O 9 buraya gelecek abi. Bugün arkadaşımıza olan sözümüz olacak. Hop şöyle yanaştık mekanımıza. Hadi bakayım. İlki 5'te gider. 5 her zaman iyidir. Serhat'ımdan Çağla'ya bir abonelik. Eyvallah, kesenize bereket. Biz buna trin almadık. Nasıl olacak? Bozacağız. Biz bunu niye hesap edemedik? Şunu 4'te.
Kolaydır.
Hayda. Bozsak şu an kârdayız he. Mert, kendimi çıplak hissediyorum mahalleli. Üstüme trina atın, buz atın. Mert'cim tamam, busa gerek yoktu lan. Rekat yarıdan başka hakkım bitmesin. Kesinlikle katılıyorum bu arada. 10 numara info oldu şu an bu. Evet beyler, 9 yazarak totem yapabilirsiniz. Canınızı yerim. Buradan sonrası bize kaldı artık. Baba sıvadı kolları Ekrem İmamoğlu gibi. Her yer kan gölüyken ne olur gülsek gülsek. Her yer kan gölüyken. Koptu dalından sömek. Serhat slot alır mı?
Yakuza'dan ilk önce alalım da yanına gideceğim bu arada.
Bugün evde yokuz. Ver bir 9 yamadar. Hadi bakayım bir 9 yamadarımız olsun. Olmadı. 808.
Kaç tane Abi?
İki tane daha 7 Raptor'umuz kaldı. Şarkıya girmeden çektim besmele, of Allah'ım affet hastayım esmere.
8'e Emre'yi çağırayım mı? Emre de tutturmuştu geçen iki tane.
Hayda.
Hayda. Şu an bayağı kârdayız.
Yani lirayı satsak her türlü kârdayız. Mert 1M kıstım senden. Çok pahalıya <laughs> satıyorsun.
<laughs>
Upgrade'i 80 GB olarak güncelleyebilir miyiz abicim? Upgrade 80'e çıktı. Ne oldu, 9 geçti mi hiç? Abi 8'den fırsat bulamadık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 8 var. Bir de göğüslük 9. Kanka bir şey soracağım. Satsak 9 Raptor alabiliyorsun. Evet. Ama biz denemek istiyoruz. <laughs> Dünya diyor ki peşin peşin 100 GB yapayım. Olur. Her yer kan gölü iken ne olur gülsek gülsek. Her yer kan gölü iken. Oğlum.
<laughs> Mert neredesin?
Bu arada 12 oldu.
Mert son paramızı al Mert. Al son paramızı da Mert.
Şey çekecek kaldı mı?
<laughs> 6 M'imiz kaldı.
Bir daha 8 geçerse yayını bırakıyorum. Daha önden biliyoruz abi.
<laughs> Oğlum daha 8 geçecek bir şey kalmadı.
Bu.
2 tane 7 Raptor var. Biri daha geçerse artık yeter amına koyayım yani. Beyler GB alıyoruz, kusura bakmayın. Kanka ne yapayım, geçiyor. Bundan şikayet edeceğin aklının ucundan geçmezdi ama geçiyor. Bugün evde yokuz.
Evet.
Ama yani
Yapacak bir şey yok artık abi. İyi akşamlar. Ben yatıyorum. Var mı bir şey?
İyi akşamlar abi. Hoşça kalın. Ben kaçıyorum.
Evet, çantayı satıyoruz. Direkt 8 tane toplayıp basıyoruz artık.
beyler biz
<laughs>
<laughs>
direkt 9 Raptor alma kararı aldık. Yani bence öyle daha makul, daha mantıklı gibi geldi. Çantada çünkü yakmalık koyacak yer kalmadı.
O zaman şöyle yaptık.
Nasıl yapacağız abi biz bunu?
Biz şimdi Raptor 9 basmaya yola çıktık. Çitinleri bırakalım bankaya. İki yer boşalsın.
Abi Yamadar da var.
O yakmalık ama. O da 9'a yakmalık camalar. Bilemiyorum. 9'a geçse çok değeri var mı? Var.
Bu su kaldır devam <laughs> diye.
Bu <laughs>
Baba biz bunları böyle bastık gittik ya. Bu arada arkadaşlar fake'im açılmıştır. Tem dolandırılmak isteyen varsa rica ederim dolandırılsın. Lazım, ihtiyaç biliyorsunuz mu? Ha, 98 verdim yine Mert. <laughs> Yine tepkiler. <laughs> Ya hak.
Şimdi geçmedi.
Bu da geçerse söverim ama. Hakikaten söverim. Çünkü yer kalmadı, anladın? Şöyle yakacağım.
Evet, tam 9 dedi. Şarkı başladı. İlkten 9'u aldık ama inşallah Raptor'dan alırız.
9 milim. Hadi beyler. 808. Her şeye son çare. 9 milim 9 9. Evet Raptor.
Evet, 7'ye slot alabiliriz yani.
Ekip işini biliyorsunuz.
Ben 7'ye vermiyorum abi.
Sadece gece tarifesi uygulanıyor. Sıkıntı yok.
Sen imzalıyorum yaz Bulut abi. Ekipten yana sıkıntı yok. 5-9 demiş. Tamam. Sonraki de Bulut Reis'e. Bulut Reis'im itemi yazarsın.
Konu Yamaç.
Hayırlı uğurlu olsun Yamaç'cığım. Bakalım Anvil senin hakkında ne karar vermiş. S**kin. Arkadaşı arkaya alalım.
Yamacım Ece kardeşim.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Bulut abiyi de bir araya almak lazım. Allah'ım affet hasmayı mesmere. Derken Bulut Reis. Furkan'ım dedi dur.
Abi biz geri iniyoruz.
Evet inebilirsiniz Bulut Reis bugün. İyisin ha Bulut abi.
Geçelim.
Abi
Hay 8'de sevinmez oldum ben. Çok mu normal yoksa bende bir sıkıntım var?
O kadar geldi ki.
kanka şöyle söyleyeyim sana. 8'e basma oranımız Trina ile benim bildiğim %15. Yani biz bugün 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bastık. Yani en ünlüsü 8 GB desek takribi biz bu Trinalarla birlikte 100-110 GB falan katladık. Şimdi 1'e lok atalım. Ortada kalacağız yoksa Serhat.
Hadi bakalım. 7 kaldı mı?
Yok abi 8'lere geçtik.
Evet.
İlk Raptor gelecek imzalıyorum diyor. Buna iki araç yollayın.
Geldi geldi.
Buna iki araç yollayın.
Tekte geldi.
Yollayın arkadaşlar.
Ver lan. Ananız.
Ah be.
Ya da
3 oldu, 3 oldu. 3 oldu, 3.
Abi bir saniye, benim diğer şarkıya geçmem lazım. Bu çok döndü. Oh, var mı slot Serhat?
Slotum var.
Evet Serhat.
Benim asıl slotum biliyorsun sen. Aynen ondan.
Şöyle olacak gibi geldi bana ya. Demem el alem ne der.
Bir 9 spamlayalım chat'e.
Denedi ben vurdum. Arkadaşlar evet 9 spamlayarak lütfen totemimize katılın. Canınızı yerim. 9 geçer inşallah. Bu akşam bir 9 alalım da şöyle patlatalım anvili ya. Hadi hadi, boş izleyem yok. Boş izleme yok. Devam. 9. Ben vurdum evlerine dalıp. Ver lan 9'u. Abi 7-3 tarifesi geldi. Demem el alem ne der.
Geldi. İzle ve gör geldi.
Denedi ben vurdum. Ah lan oğlum heyecanlandım lan.
Bundan sonra ben slot söyleyebilir miyim?
Heyecanlandım ben de. Yakuza'dan bir slot alalım mı?
Hadi.
Abi 5 ve 6.
Yeni DNA. Yeni DNA. Abi söyle Serhat hadi.
Ben söylüyorum o zaman. 2 buz, 6 trina.
Evet. 6 8, bu da 8. Oradan 9'a yürüdüm diyorsun ha?
Oradan 9'a yürüdüm diyorum.
Üf.
O 4 tane 8 ile kalsın ya. Onları da yarın basarız.
Her yer kan gölü iken ne olur gülsek gülsek. Arkadaşlar formül basitse hemen siz basıyorsunuz. Bak anvil burada. Ya hak! Ver lan. Ananız.
Trina 7 busu koy. Preview'le bekle.
Tamam abi.
Devam etsen ben bas diyene kadar preview'le.
Tamam.
Oz şimdi bir de aynı şekil. Geldi, hayırlı olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ver 9'u. Abi şu iki tane çitin göğüslüğü yolluyorum. Yüksek müsaadelerimizle. 4-6 çok yazıldı. Bakalım 4-6 diyenler ne kadar haklı. Arkadaşlar sevgili dostlarım, burada upgrade yapıyoruz. Yanlış yapıyorsun, bilmiyorsun, şöyle böyle tarz yorumları lütfen kendimize saklayalım. Eğer basmayı bilen varsa açsın yayın. Twitch camiasında izleyelim. Olur mu? Bu işler şans işi. Şu anvildeki kutucukları mabadımıza da soksak şans usulü ilerliyor. Lütfen canınızı yerim. Güzel bir uyarı yapalım bu şekilde. Enerjimiz kaçmasın. 9 yazmaya devam. Hadi bakayım. Ver lan. Ver hadi. Allah seni kahretmeyin.
Ay anasını be. Amir bize küstü.
Ver lan. Allah kahretmesin seni. Arkadaşlar bu benim sağ elim. Yayında ters gözüküyor olabilir. Sağ elim bu benim. Rahat olun. Oğlum ne kadar totemler varmış. Ver lan artık şu 9'u.
Abi 4 7 koy al git ya.
Değil mi ya? Ver lan.
Hadi lan.
Hadi lan.
Yes be.
Bravo be!
Verdi amına.
Abi Allah'a emanet.
Bravo be!
Allah'a emanet.
Bravo be! Eline sağlık be kardeşim.
Oh.
Müsaitsen telefonu açar mısın? Arıyorum da aslında.
<laughs>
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 O da başka bir videonun konusu beyler. 3-1 mi dedin?
3, 8.
3-8 dedi. İlk defa söylendi bu arada.
Bence geçer ya. Geçer ya geçer. Yakuza'ya güveniyorum.
Bir de CTRL'ye basar mısın Raptor'un üstünde? Totem yapıyoruz.
Oh, peş peşe 2. Daha önce yapmışlığımız var. Pandora'da 2 tane peş peşe 9 basmışlığımız var 2 defa. Neden olmaz? Olmaması için bir sebep, bir gerekçe var mı? Bence yok.
Kaldır elini havaya. Az önce öyle bastın.
Tarih cesurları yazar ulan. Verdim coşkuyu, hadi bakayım.
Kollar da sıvandı geldi.
Phalanx at lan, trade at lan çocuğu.
Allah gördüm oğlum ya. Neyse.
Olsun.
Olsun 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 olsun. Hadi bes basalım buna.
Hayırlı uğurlu olsun beyler. Potion'da hiç yakmadım. Yani öyle bir endişem hiç olmadı. Hayırlı uğurlu olsun beyler. Bunca saat uğraştık uğraştık. Uğraştığımıza aldık mı? Evet. Mevzumuz 9 Raptor basmaktı. 9 Raptor nedir? Nasıl basılır? Bugün de bunları göstermiş olduk.
Evet, Furkancığım, normalde kendim yapmak isterdim.
Bazı Efendim canım. Evet.
Teslimatı bir kardeşimiz için, benim de beraber çalıştığım Fatih'e, şu an karşımda kendisi Dark Phantom, hediyemizi verebilirsin.
Abi. Fatih'cim hayırlı uğurlu olsun kardeşimiz.
Onun için bastık.
Aa, Avedon'u veriyordum lan.
Abi veremez. <laughs>
Fatih'cim güle güle kullan. Sen de mi yaz bakayım bir. Raid atayım demiş.
Fatih bana WhatsApp'tan yaz.
Abi Fatih neden abone değil? Fatih bu ne oğlum?
Bir dakika, o Raptor 8 de ben verdim onu. Onu alıp bassana.
Basacağım, onu da basacağım canım. Fatih kademe 3 ha, unutma.
Fatih.
Arkadaşlar hediye bu arada Serhat'ın birlikte çalıştığı bir arkadaşı. Yani kendisi çalışanı, sıkıntı yok. <laughs> Şirkette.
Evet abi, eleman lazım mı?
<laughs> Adam
<laughs> Bu arada trade atan Fatih değilmiş. Başkasına gitti.
hayırlı uğurlu olsun, yapacak bir şey yok.
Hayırlı olsun. Sıkıntı yok. Feda olsun.
<laughs> Bir trina daha alalım. <laughs> Bunu da basarsan benim ha.
Tamam, bu basarsa bu senin.
Kardeşim hep biz basıyoruz, bize bir şey yok ya. Bu ne ya?
Getir bakayım Raptor 9'u şöyle önümüze de bir görelim Fatih'ciğim.
Gel bakalım baba yiğit. Şöyle bir yanımıza yanaş bakayım Fatih. Bu ne? Böyle ayrı ayrı köşede aldım döndüm kıçımı der gibi. Bu marine edilmiş 8 geçer <laughs> diyor ona. Ya hak dedik. Hadi bakayım. Bir anda. Bir anda abi böyle. Es babalar es.
Olsun. Bizim amacımız parayı katlamak değildi. Kendimiz Raptor 9 basıp Fatih'e hediye etmekti.
Evet, başından beri bunu anlatmaya çalışıyorum dostlar. Az önce de söylediğim gibi nasıl bastığımızın bilmem nenin cartın curtun çok bir önemi yok. Bunlar işin şov kısmı. Nasıl eğleniyorsanız öyle upgrade yapabilirsiniz. Hiç çekinceniz olmasın. Şöyle olursa geçer, böyle olursa yanar gibi bir şey kesinlikle yok. Yani bu bir oran orantı. O anki şansınız denk gelmiştir, basmışsınızdır. Ne kadar çok denediğinizin bir önemi var istatistiki olarak. Evinizde denemeyin, zaten onu <laughs> söylüyoruz. Şimdi kapatmadan bir şu Eagle Eye'lardan bir tane 7 çıkarayım, yoksa benim editör kanala video atmayacak, istifa edecek.
Yok yok CHD 6 var. Bizim çocuk verdi onu da Saltuk. 7'ye geçse yeter bana dedi. Ona 6'dan 7'ye at, kapatalım.
Tamam hadi bakayım. Hemen aldık abi bunu.
<laughs>
Bir tane Eagle Eye çorladım bile. Hızlı seri. Önden bunu yollayacağız. Anvil şaşırmışken bir anda diğerine yollayıp Anvil'i kudurtacağız. Abi bakalım nasip. Ver hadi.
Eline sağlık.
Evet dünya. Ne yapıyoruz şimdi? Abi adam tekten 7E'ye bastı. Senin gibi <laughs> oyunun Anvil. Bu arada haftalarda deniyor biliyor musun 7 Eagle Eye basmayı dünya? Haftalardır deniyor.
<laughs>
Bak sürekli sürekli deniyor.
Editör değil misin dünya?
Aha, benim editör ya. Gel dünya neredesin? Abinden hediye hadi bakayım.
Hayırlı olsun dünya sana.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sıfırının parasını artık bizim çardan.
Abi ama CHD 7 istiyordu çocuk.
<laughs> Serhat.
Onu ne yapacağız?
Dur şimdi ona ya basarız abi deneriz.
Yanarsa büyük sıkıntı. <laughs>
Yılay da geçti. CD de geçir. Diyeyim ki Agartha'yı
Tamam hadi.
Oo, <laughs> tamam.
Ne diyordun Bulut abi geçirince?
o oyunu bitirmişsin diyeyim kardeşim.
Tamam abi teşekkür ederim, sağ olasın. Gel dünya.
Çarın şansı bayağı açıldı maşallah.
Evet.
Evet, dünya sen de mi?
Al bakayım hadi.
Bu
Dünya bizim bir zam işi vardı ya.
O artık yok.
O da yok.
O da yok artık.
Heh, o artık yok.
arada
Abi 7 CHD de hayırlı uğurlu olsun. Bugün herkesi mutlu ettiğimize göre trip gidip yatabiliriz beyler.
Güzel, çok güzel oldu.
<laughs> Cansınız. Görüşürüz beyler. Hepinize iyi geceler diliyorum. Seviliyorsunuz.
Rica ederim.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.